Merhaba arkadaşlar. Ömer'le birlikte bugün...
Ama, ama kızdım bana. Burayı çizdim sonra kızdım.
Evet ama anneciğim oraları çizmiyoruz çünkü, tamam mı?
Evet.
Masaya çünkü resim yapılmaz.
Evet buraya.
Evet, şimdi arkadaşlar biz Ömer'le birlikte bol bol resim yapmayı, eğlenmeyi çok seviyoruz değil mi Ömer?
Evet. Ama ben kırmızı yapacağım.
Şimdi biz dedik ki yani biz bu resimleri yapıyoruz yapıyoruz ama hiç eğlenceli olmuyor. En iyisi dedik bu resimlerimizi biz bir şekilde oynatmamız lazım. Sonra bir de baktık ki bu resimler
Tatlımızı niye getirmiyoruz?
şimdi tahtamıza değil, şimdi resimlerimizi oynatacağız. Şimdi Ömer'le birlikte ben mavi çöp adam yapacağım. Ben mavi çöp adam yapıyorum bir tane.
Ama ben de ben de kırmızı yapacağım.
Ömer de kırmızı çöp adam yapsın. Sen de kırmızı çöp adam yap oğlum. Oo, senin çöp adamın çok büyükmüş Ömer.
Evet, bunun yavrusu yani.
Hmm, o bence annesi olmuş Ömer. O zaman sen çöp adamına gözlerini de yap.
Evet. Olur.
Gözlerini de yap çöp adamının. Hı, o gözünü de yap. Aferin. Burnunu da yap, ağzını da yap bir de oğlum.
Anne olmadı.
Anneciğim ama elleme, elleyince olmuyor sonra. Hı. Şimdi ağzını da yap. Heh. Şimdi hazırsanız çöp adamımızı oynatacağız. Yavaş yavaş suyumuzu döküyoruz. Suyumuzu dökerken, evet, şimdi bak Ömer, çöp adamımız birazdan oynayacak.
Ama ben çok döktüm. Aa, burası silindi.
Olsun. Bak şimdi Ömer, hazır mısın?
Burası, buraları
Ömer bak, çöp adamın kolları oynuyor. Ayakları da oynuyor. Bak şimdi Ömer.
gidiyorlar.
Evet, bak şimdi. Hazır mısın Ömer?
Evet. Bir.
Birazcık daha ay, su dökelim. Bunu yaparken suyu biraz yavaş yavaş dökmek gerekiyor.
Bak bana geldi. Aa, silindi.
Ah, dur yok. Demek ki kırmızının boyası iyi değilmiş oğlum.
Oynuyor bu da.
Evet bak oynuyor. Evet, sonra işte resimlerinizi böyle oynatabilirsiniz.
Şimdi, şimdi, şimdi deniz gibi yüzüyor.
Evet, Ömer'in çöp adamı yüzüyor. Lay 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 lay.
Lay lay lay.
Lay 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 lay.
Anne gitti ya benim çöp adamım.
<laughs> Sen salla bakalım Ömer biraz borcamı.
Tamam.
Sen salla bakalım. Ay yavaş, <laughs> boğulur Ömer sonra. Ömer'in çöp adamı yüzüyor. Ay Ömer, keşke biz buraya balık da çizseydik oğlum. Değil mi?
Olsun. Ben bunu dökeyim mi?
Yok dökme anneciğim.
Ama balık çizeceğiz ya.
Bak. Güzel oldu mu böyle?
Evet.
Evet. Çok eğlenceli bir etkinlik oldu bence.
Ama bu silinmiyor. Sadece büyüğü siliniyor.
Evet, sadece kırmızı kalem. Arkadaşlar bunu yaparken tahta kalemi olması gerekiyor. Tahta kalemlerinin de en iyisi çıkan suda yüzeni bu. Çünkü biz başka kalemlerle de denedik ama bir türlü olmadı. En sonunda bu tahta kalemiyle ve tahta kaleminizin yeni olması gerekiyor. Eğer eski...
Evet, çünkü benim gibi olacak.
Evet, bu Ömer gibi tatlış bir tahta kaleminizin olması gerekiyor.
Evet, çünkü mavi gibi olması lazım.
Evet. Sonra...
Ama ben orayı doğru yapacağım.
Evet, yap bakalım. Sonra böyle güzel bir etkinliğe dönüşüyor. Hoşça kalın. Kanalımızı takip etmeyi, Ömer'in kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Arkadaşlar şimdi bir de balıklarımızı yüzdürmeye karar verdik.
Evet, sen sen dökeceksin suyu çünkü.
Evet, suyu bunda en önemli şey.
Çünkü çünkü ben dökemiyorum.
Evet, çünkü sen bir anda çok döküyorsun oğlum. Bu sefer balıklar yüzmüyor. Bunu yapabilmek için bunun püf noktası suyu mümkün olduğu kadar yavaş yavaş döküp yavaş yavaş dökmemiz lazım.
Bunları da yap.
Bak işte bak hareket ediyorlar.
Bunları da yap.
Şimdi suyumuzu bak. Balıklar yüzdü. Ah! <laughs> Gözleri oynuyor Ömer içinde.
Gözü gidiyor. Evet.
Birazcık da dış tarafa doğru dökelim. Yani mümkün olduğu kadar suyu yavaş yavaş dökmemiz lazım. Yoksa
Yoksa giderler.
hareket etmiyorlar. Evet, gözü çıktı.
Hani göz... Evet.
Ay, gözleri çıktı Ömer bu balıkların.
Bunun da çıksın.
Onun da çıksın. Dur bakalım. Sen hareket ettir bakalım yavaş yavaş. Hadi yüzdür balıkları. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş yüzdür anneciğim. Salla bakalım sağa sola.
Bak yavaş yavaş.
Oo, bu bal- balıklar balon balığına döndü Ömer aynı. Ba- <laughs> Balon balığı gibi oldular.
Evet. Bunu, bunu sileyim sonra balon gibi olsun.
Sonra balon gibi olsun. Evet, böyle çok eğlenceli bir hem etkinlik oluyor hem de <laughs>
Oha gözlerimi çıktı.
güzel güzel balıklarımız yüzüyor.
Oha sildi.
Oo, hepsini dağıttık. Hepsini dağıttık. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Anne yeni yapacağız değil mi?